Evet sevgili öğrenciler, sırada sıvı basıncı var. Sıvı basıncı nelere bağlıdır? Sıvı basıncı az önce de katı basıncını anlatırken uyardım size. Yani normal şartlarda derinlik, yoğunluk ve yer çekimine bağlı. HDG yani hoş geldiniz. P eşittir H derinlik, D yoğunluk, G yer çekimi. Normal şartlarda bunlara bağlı ama bazen sorularda bir etkinlik veriyor. Bu en önemli ve en tehlikeli sorular. Etkinliği veriyor. Etkinlikte derinlikler aynı. Derinlikler aynıysa o zaman derinliğe bağlı değildir diyeceğiz. O soruda değildir. Normalde derinliğe, yoğunluğa ve yer çekimine bağlı. Yani en düşürücü sorulardan biri. Burada üçüyle de doğru orantılı arkadaşlar. Bakın ilkinden başlayalım. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Derinlik H. H arttıkça arkadaşlar sıvı basıncı artar. Burada bir örnekle başlayalım. Mesela burada yoğunluk sabit. Tamam. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar demişiz. Bakın burada dalgıç var. Dalgıç, birinci dalgıcımız buraya kadar suyun içine girmiş. Burası yer, su deniz altı arkadaşlar. Şurası su dolu. Şurası da suyun üst yüzeyi. Bizim derinliği hesaplarken suyun üst yüzeyine ve dalgıcın bulunduğu yere kadar olan mesafeye biz derinlik diyoruz. Bakın birinci dalgıç bulunduğu yer burası. İşte suyun üst yüzeyi de burası. Burada birincinin derinliği H1. İkinci dalgıcımız burada. Suyun üst yüzeyi burada. Yine H2'miz gördüğünüz gibi ikinci dalgıç daha derinde. Yani derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. İkinci dalgıcın daha derinde olduğunu ve ikinci dalgıca yapılan sıvı basıncı daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ne dedik? Sıvı basıncı derinlikle doğru orantılı. Derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. İkinci örneğimize bakalım arkadaşlar. İkinci örneğimizde baraj duvarları. Yine aynı mantık. Baraj duvarları, inşaat mühendisleri baraj duvarlarını yaparken aşağıya doğru baraj duvarını kalınlaştırırlar. Bunun sebebi ne? Baraj duvarına bakalım arkadaşlar. Baraj duvarı bakın şurada gittikçe kalınlaştırıyorlar duvarı. Sebebi su altında bulunan duvarın aşağı indikçe, derinlere indikçe suyun duvara yaptığı sıvı basıncı, basınç daha fazla artıyor giderek. Giderek sıvı basıncı artıyor. Çünkü giderek derinlik artıyor. Bunun sebebi neymiş arkadaşlar? Derinlere indikçe sıvı basıncının artması. Mesela bu soruda sıvı basıncı yoğunluğa bağlıdır dediğinizde yanlış olur. Çünkü burada tek bir yoğunluk var. O da duvarın su içinde olması arkadaşlar. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok.
Burada da bir örneğimiz var. Burada da biz yine derine indikçe, bakın burada elimizde bir balonumuz var. Balonun ilk hacmi dışarıdayken daha sıvının içine koymadan hacmi 7V olsun dedik. Hacim V ile gösteriliyor. Suya daldırdığımızda derine daldıkça burada sıvı basıncı artacağından gördüğünüz gibi balonun hacmi ne olmuş? Azalmış. Yani şu an bu deneye baktığımızda neleri çıkarabiliriz? Sadece bu deneyden dediği zaman sıvı basıncı derinlere indikçe artar. Görüyor muyuz buradan? Evet. Bakın derinlere indikçe balona yapılan basınç artar. İkinci maddeye bakalım. İkinci maddede ne demişiz? Sıvı basıncı arttıkça cismin hacmi azalır. Görüyorsunuz. Cismin hacmi suya daldırılmadan önce 7 ve daldırdıkça bakın hacmi ne olmuş? Basınç arttıkça hacim küçülmeye başlamış. Bakın balonumuz gittikçe küçülüyor. Evet, bu da doğru. Sıvı basıncı hacimle ters orantılı. Bunu da görebiliyorum. Çünkü basınç arttıkça balon küçülüyor arkadaşlar. Fakat bu soruda bakın bu soruda şuna hayır diyeceğiz. Bu soruda yoğunlukla ilgili şu cümleyi kurması yanlış olur diyoruz. Sıvı basıncı yoğunluğa bağlıdır. Burada bir tek sıvı var. Sadece su kullanılıyor veya herhangi bir sıvı kullanılıyor. Yani burada sıvının yoğunluğu değişmediği için, sabit değişken olduğu için burada bu soruda sıvının basıncı yoğunluğa bağlıdır diyemeyiz. Mesela bu soruya benzer olarak dalgıçları da örnek verebiliriz. Yani bu dalgıçlar aşağı indikçe, derinlere indikçe arkadaşlar bunların ciğerleri ne oluyor? Hacimce küçülüyor arkadaşlar. Çünkü derine indikçe bunlara vücuduna yapılan sıvı basıncı arkadaşlar artıyor. Aynı şeyi burada da söyleyebiliriz. Burada başka bir örneğimiz var. Bakın etkinlik etkinlik diyoruz. Yani amacımız konuyu anlatmak değil aslında. Yani etkinlikler nasıl çıkıyor, sorular nasıl çıkıyor. Yani bunları bildiğimiz zaman sorularda kolaylıkla hani eğer okuduğumuzu anlayabiliyorsak sorun olmaz arkadaşlar. Çözebilirsiniz. Bakın bu örneğimizde yoğunluk arttıkça sıvı basıncı artar demişiz. Yoğunluk arttıkça. Bakalım. Bakın bir sıvımız su, diğer sıvımız alkol. Bakın yoğunluklar farklı. Yoğunluklar farklı. Bakalım. Derinlikler. Derinlikler H, H. Derinlik aynı. O zaman derinlik sabit değişken. Burada farklı olan ne? Sıvının cinsi. O da bağımsız değişken. Bağımlı değişken ne? Sonuç olarak bunların neyi farklı oluyor? Birincinin yoğunluğu daha büyük olduğu için ikinciye göre sıvı basıncı birincinin daha büyüktür. Sebebi ne? Yoğunluk. Burada sebep derinlik olamaz. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. İkinci örneğimize bakalım.
Bakın burada da tam tersini yaptık. Bu sefer yoğunluklar aynı, derinlikler farklı. Yine derinlik arttıkça sıvı basıncı artar. Bunun için ikincide yapılan sıvı basıncı daha fazla. Mesela burada suyun yoğunluğu nedir? 1. Bunun yoğunluğu ne? Su olduğu için yine 1. 1 kere 1 buradaki sıvı basıncı 1. Burada 1 kere 2 derinlik 2 olduğu için 2. Yani burada zaten çarpma olarak da söyleyebiliriz. Yani P eşittir H çarpı D yapıyoruz ya. Derinlikle yoğunluğu çarptığımızda biz sonuca ulaşabiliriz arkadaşlar. Burada yine farklı olan ne? Derinlik. Burada sebep ne? Derinlik. Burada sebep suyun cinsi, sıvının cinsi ya da yoğunluk olamaz. Bakın yoğunluk sabit değişken. Evet, burada da şunu inceleyeceğiz. Bakın burada su var. Bu şekilde ikinci şekilde de su var. Üçüncü şekilde de su var. Dördüncü şekilde de su var. Sıvının cinsi üçünde, dördünde de aynı. Bakın sıvıların derinliği benim için önemli. Derinliğe bakıyorum 2H, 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 2H. Arkadaşlar derinlik aynı. Sıvının yoğunluğu da aynı. O zaman bu dördünün de sıvı basıncı aynıdır. Sıvıların basıncı eşit. Peki ben bu sorudan ne anlıyorum? Bu sorudan şunu anlıyorum. Sıvının basıncı burada arkadaşlar gördüğünüz gibi kapların şekline bağlı değil. Bakın kapların şekli farklı olabilir. Beni ilgilendirmiyor. Benim için en önemli şey burada sıvının cinsi ve derinlik. 1. Bakın yazıyoruz buraya. 1. Sıvının miktarına bağlı değil. Bakın o yukarıdaki şekillerde neydi? Kiminin miktarı fazla, kiminin miktarı az. Ama bizim için bu önemli değil. Sıvının miktarı önemli değil. Kabın şekli önemli değil. Sıvının hacmi önemli değil. Önemli olan derinlik ve yoğunluk arkadaşlar. Buradan bunu anlıyoruz. Mesela bu soruda size dese ki kabın şekline bağlı değil. Evet değil. Görüyorum. Bağlı olup olmadığını nasıl anlarım? Her şey aynı olur. Bir tek kabın şekli farklı olur. O zaman kabın şekline bağlı olup olmadığını inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Diğer sorumuza bakalım. Klasik bir kap 3 yerden deldirmiş. Bu arada ağzının açık olması lazım. Açık hava basıncını anlatırken de söyleyeceğiz. Buradan açık hava basıncı etki ediyor ki daha hızlı fışkırsın. Bazen kapağını kapattığınızda yeteri kadar fışkırtmadığını görebilirsiniz. Onun da etkisi açık hava basıncı ile ilgili. Bakın burada içinde su var. Bakın içinde su var. Tek bir sıvı var. Burada şu şekilde sıvının basıncının sıvının yoğunluğuna, sıvının cinsine bağlı olmadığını söyleyebiliriz. Bu soruda bağlı olan tek bir şey var. O da derinlik. Bakın en derinde olan M. Bakın en çok fışkırmış. En bakın derinliğe suyun sıvının sıvı yüzeyi burada ve K'nin derinliğine bakın arkadaşlar az. L'nin derinliğine bakın çok. M'nin derinliğine bakın en çok. Burada en az fışkıran yani sıvı basıncı en fazla olan M, en az olan K.
Evet, az önceki soruyla bağlantılı olarak az önce de gösterdim. Bakın K'nin derinliğine bakın 2H. Bakın L'nin 5H. Ben sallıyorum yani 5H, 6H, 7H. Sonuç itibariyle L'nin derinliği K'den fazla. M'nin derinliği de ikisinden fazla. Burada en derin olan sıvı basıncı en fazla olan M, en az derin olan az fışkırtan K arkadaşlar. Burada biz neyi referans alacağız? Sıvının üst yüzeyi, suyun üst yüzeyi ile bulunduğu noktayı referans alacağız. Derinliği hesaplarken bakın derinlik hesaplanırken sıvının en üst yüzeyi referans alınır. Ona göre değerlendiriyoruz. Buradaki sorumuza bakalım. Burada da güzel bir sorumuz var. Bakın burada su var. Kapta, bu kapta arkadaşlar zeytinyağı var. Farklı olan ne? Sıvının yoğunluğu. Derinliklerine bakın. Bakın derinlikler aynı. Derinlikler aynı. Bu soruda sebep derinlik olamaz. Her şeyi gördüğünüzde derinlik demeyin. Bakın buradaki sebep sıvının cinsi. Bakın su 7 metre fışkırtmış. Zeytinyağı ise aynı derinlikte 3 metrede fışkırtmış. Burada sebep derinlik değildir. Burada sebep yoğunluktur. Sıvının cinsidir arkadaşlar. Dikkat edelim. Burada farklı bir sorumuz var. Klasik bir soru yine. Her zaman karşınıza çıkıyor. İçinde su var bir miktar arkadaşlar. Kabı ne yapıyor? Ters çeviriyor. Şimdi kabı ters çevirince katı basıncı nasıl değişir? Sıvı basıncı nasıl değişir? Bazen aynı şekilde içine gaz da koyuyor. Ters çevirdiğinde arkadaşlar ağzı kapalı olduğu sürece gaz basıncı değişmez. Onu da söyleyeceğiz daha sonra. Yine onu da hatırlatalım burada. Katı basıncına ve sıvı basıncına bakacağız. Önce katı basıncına bakalım. Katı basıncı neye bağlıydı? Ağırlık ve yüzey alan. Bakın yüzey alanı 5S'den 3S'ye düşmüş. Yüzey alan azalmış. Ağırlık aynı cisim olduğu için ağırlık ters çevirince arkadaşlar burada değişmez. Burada yüzey alan küçülmüş. Yüzey alan 5S'den 3S'ye düşmüş. O zaman yüzey alan azaldıkça katı basıncı artıyordu. Hatırlayalım. Yüzey alan küçülmüş. O zaman burada katı basınç artar. Sıvı basıncına bakalım. Yoğunluk ve derinlik arkadaşlar. Yoğunluk ve derinlik. Şekle baktığımızda bakın burası geniş. Burada bir miktar sıvı var. İşte buradaki derinliği de bu kadar. H olsun. Şimdi ben burada derin geniş bir yerde aynı sıvıyı şuraya ters çevirdiğimde bakın burası biraz daha dar. Biraz daha dar olduğu için biraz daha yükselecek. Bizim için sıvının miktarı, sıvının hacmi önemli değil. Ne kadar yükseleceği önemli. Sonuç itibariyle burası H'sa kesinlikle burası H'tan arkadaşlar daha yüksek olur. 2H, 3H diyemezsiniz. Kaç olduğunu bilemem. Ama kesinlikle H'tan daha fazla olduğu kesin. Peki sıvının cinsi değişiyor mu? Hayır. Ters çevirince sıvının cinsi değişmiyor. Sadece H artıyor. H artınca da sıvının basıncı ne olur arkadaşlar? Artar diyeceğiz. Diğer bir sorumuza bakalım.
Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Bakın burada da derinlikle ilgili. Bakın içinde su var, sıvı var. Aynı cins. Bu sıvının yoğunluğuyla bir ilgisi yok. Tamamen derinlikle ilgili bir şey. En derinde olan, en derinde olan bakın M ve L'ye bakın. Bakın L daha derinde. En derinde olan sıvı basıncı en fazla olan. Derinliği en az olan arkadaşlar X. Onun da sıvı basıncı en az. Aynı derinliğe sahip olan Z ve K, T, L, V'nin sıvı basınçları eşittir diyebilirsiniz. Sıralarsak sıvı basınçları L büyük, M büyük, Z eşittir K, büyüktür Y, büyüktür L eşittir N, o da büyüktür. L, N ile T de eşit arkadaşlar. Burada bakın T, L, N üçü de birbirine eşit olduğu için T de eşit. O da büyüktür. Yani küçüğü burada kimdi? X'ti diyebiliriz.